Unuttum bu gece yalanları, umutsuz senle anılarımız.
Merve geldi. Gördüm. Yayın açsın, yayını alayım onu.
Bulamadım bir çare ben bu hale.
Gözümle gördüm hayat benim benim. O bakışlar yaşam sebebim. Yukarı kulunu hep denedim masa.
Alfa değilim. Hak ettiğini hak ettiğini veriyorum.
Gözümle gördüm hayat benim benim. O bakışlar yaşam sebebim. Yukarı bu kulumu hep denedim bu masa. Bu gece ölüm sebebim.
Kaderin cilvesi yer bitirir beni, Leyla Mecnun'u dize getirir. Şimdiki aşklar şişe çevirirken
Ay yoruldum ama. Amare, amare. Hak edene hak ettiği. Güzel.
Şimdiki aşklar şişe çevirirken masada dostlar kışı geçirir.
Tamam o zaman bu birinci kombin olsun. Bir tane daha yapayım şimdi geleyim. Ya bunu ya onu giyeyim.
Gözümle gördüm hayat benim.
Olur mu?
O bakışlar yaşam sebebim. Yukarı bu kulunu hep denedi bu masa. Bu gece ölüm sebebim.
Gözümle gördüm hayat benim.
Tamam gidiyorum ben.
O bakışlar yaşam sebebim. Yukarı bu kulumu hep denedi bu masa. Bu gece ölüm sebebim.